Yandım yandım bu bendeki hal nedir? İnan
Ee, sen ne yaptın peki?
Ben de ikisini şak diye birbirine yapıştırdım gözüm abla.
Oh çok iyi yapmışsın.
Biraz burunları sürsün ondan sonra ayıracağım.
Dur bakayım aklıma bir şey geldi.
Mazhar'la mı ilgili?
Hayır canım benim sorunum Saadettin de biliyorsun. Onu bu sefer buraya getirmek için bir şey yapacağım.
Nasıl peki?
Saadettin'imi ölmek üzere olan birine yapışık ikiz yapacağım. O da ölüp bu tarafa gelecek. Nasıl fikir ama?
Peki minik kuşum bu hale nasıl geldiniz?
E Canım büyü yapıldı bize.
Aa, büyü mü?
Evet.
Ne büyüsü bu abi?
Ya bir zamanlar bir kadın vardı, büyücüydü galiba. Ruhsar'dan ayrılıp onunla evlenmemi istiyordu. Ben kabul etmeyince bir gün bunun intikamını alacağını söyleyip çekip gitmişti. Herhalde o intikam diye kastettiği şey bu büyü olmalı. Vay alçak kadın ya.
Ah be oğlum, sen de Ruhsar'dan boşanıp evleniverseydin. Bu hale gelmezdin işte.
Hı, şuna bak oğlu yapışık ikiz olmuş hala benimle uğraşıyor cadı.
Tüh tüh tüh. Bu halinle de kimse evlenmez ki şimdi seninle.
Ya.
Başımıza gelen işe bak yani şimdi.
Ay kadının haline bak. Oğlum biriyle yapıştı nasıl ayırırım diye düşünecek neler düşünüyor.
Ruhsar çabuk şu aptalca oyunu bitir ve bizi eski halimize döndür hadi.
Nesi varmış halinizin? Dünyanın ilk yapışık kankası oldunuz işte. Fena mı?
Ya deli etme insan da çabuk ayır bizi diyorum. Ayır, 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 ayır. Ha? Ayır, ayır yani ayır.
Başımıza gelen işe bak yani şimdi.
Ay üf, takma kafana ama. Üf. Ay.
Geliyorum. Ay geldim.
Ben geldim.
Aa çok iyi yaptın. Bir sen eksiktin.
<laughs> geldim geldim geldim. Ailenizin Reyhan'ı geldi.
Ailemizde bir Reyhan eksikti işte o da geldi. Heh.
Mazhar Bey bu haliniz ne? Sizden bir tane alana bir tane de Müfit Bey mi veriyorlar?
Anlatsam anlamayacaksın. Anlamayacağını bildiğim bir şeyi anlatmak yerine anlatmamayı tercih ederim. Bilmem anlatabilemedim mi Reyhan? Hı? Hı?
Hay Allah'ım, hay Allah'ım işledi. Kim geldi acaba?
Nasılsın güzel kızım benim?
İyiyim Gazanfer amca.
Herkese merhabalar. Oo, nasılsınız Menkıbe Hanımcığım?
E doğrusunu söylemek gerekirse pek de iyi değiliz Gazanfer Beyciğim.
Hayrola, niye ne oldu? Merhaba Mazhar Bey oğlum. Aa, Müfit de buradaymış. Yahu siz daima yapışık ikizler gibi hep beraber geziyorsunuz be.
Ay gibisi fazla Gazanfer amca.
Aa, ne olmuş bunlara böyle ya?
Ya gördünüz mü başımıza gelenleri Gazanfer Beyciğim?
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. Ben bu işi halledecek birini tanıyorum.
Aa, ay sahi mi?
Evet, tanıdığım bir operatör var. Türkiye'de bu işi ilk defa yapmış ve çok başarılı olmuş. Çok da ucuz. Ayrıca da böyle 300-400 olanlara grup indirimi bile yapıyormuş. Ya.
Aman be baba karışmasan olmaz sanki.
Ay, hay Allah yine yağmurlar kesiliyor.
Ay ne olur şu işi hallediverin Gazanfer Beyciğim. Minik kuşun bu haliyle kimseyle evlenemez.
Ay, ben Mazhar Bey'le evlenebilirim. Hatta yediziz, sekiziz, dokuzuz bile olsa hiç fark etmez.
Ben şimdi sana beş kardeşi yapıştırırsam görürsün gününü. Tövbe tövbe tövbe. Hadi Gazanfer Beyciğim ne olur bir an önce gidelim biz şu operatöre.
Buyurun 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 rica ederim.
Hadi çocuklar kalkın. Hadi gel
Buyurun efendim.
Düş önüme hadi.
Geçin.
Yürüyün yürüyün hadi yürü. Yürü zaten sinirlerim tepemde.
Ee, gördünüz değil mi? Yakup Neştergil evini ameliyathane gibi döşemiş. Adam işini seviyor canım. Hem sonra hem ucuz hem de kaliteli. Ne diye daha fazla verelim ki? Hı?
Ya Gazanfer amca acımayacak değil mi?
Hı. Ee, bu, bu acımaz herhalde. Ne bileyim. Ben doğrusunu söylemek gerekirse daha önce ben böyle bir ameliyat olmamıştım.
Acımaz inşallah canım. Ay hayırlısıyla şu iş bir olup bitse.
Ay evet ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Mazhar Bey, Müfit Bey sizin yanınıza hiç yakışmıyor. Bence boynunuza daha uygun bir yapışık bulun.
Ay nerede kaldı bu doktor?
Doktor değil. Operatör doktor. Hazırsak başlayalım.
Benim bu doktoru hiç gözüm tutmadı kanka.
Aa, acıtacak galiba bu.
Dur bakalım. Oha oha biz de modern aletlerle olacağız zannediyorduk ya.
Acıtacak galiba.
Korkmayın canım. Bu bıçaklar sizin için değil. Birazdan kurban keseceğim ben. Adam vardı. Yüzüncü müşterim. Heh, Yani hastam gelince kurban kesecek.
<laughs> Ama sizin hastanız iki kişi değil mi? Bu durumda 100. ve 101. hastalarınız olmuyor mu? Veya 99. veya 100. de olabilir. Ama tek başına 100. olmuyor değil mi?
Reyhan susar mısın sen?
Neyse. O işe sonra bakarız artık. Ayrılacak olan ikizler hanginiz? Evet. Ayrılacak olan ikizler hanginiz?
İşte bunlar doktor bey.
Evet. Benim adım Yakup Neştergil. <laughs> Benden eşler şaşmaz. Sizi şöyle alayım.
Vay vay vay. Demek bana karşı gelip ayrılmak istiyorsunuz ha?
Ruhsar bize engel olma lütfen.
Yok canım ben sadece şurada seyredeceğim sizi.
Hoppa. Buyurun bakalım şimdi. Sırası mı?
Ee, ayrılmak o kadar da kolay değil mi Mazhar Bey?
Ruhsar yeter ama artık bırak şu oyunu bırak bırak diyorum.
İyi ki jeneratör almışım. İşi şansa bırakmam.
Ya. Dedim ben size. Adam modern bir tesis kurmuş canım. Vallahi Mersin'de bile böylesi yok.
Hey! Yüz bende! Yüz bende! Yüz bende! Yüz bende!
Görürsün sen adi ruh. Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Resmen yapışık ikiz olduk ve ayrılamıyoruz ya.
Buldum, buldum. Gidip o büyü yapan kızı bulalım.
No, olmaz öyle şey, olmaz.
Aa, niye abi? Böyle yapışık yaşamak daha mı iyi?
Ha.
Bence de haklılar Mazhar evladım. Yani ben de takdir ettim bu kızı. Böyle yaptığına göre sana baya baya aşıkmış yani.
Hadi benim minik kuşum evlen işte şu kızla hadi.
Hayır, unutun bunu, olmaz.
Ya gel buraya gel buraya. Ya bence de gidelim şu kıza be kanka. Ya hem artık bir takım kararları tek başına alamazsın. Çünkü iki kişiyiz.
Belki tıpta bir ilerleme olmuştur.
Ee, hayat nasıl gidiyor yapışık zamparalar?
Yapışık ikizleri zırt diye ayırt eden bir ilaç mı yani?
Dur yeter bu saçmalık. Çabuk bizi ayır diyorum sana, ayır.
Öyle deme hayatım, birlikten kuvvet doğar derler. Hem bundan sonraki zamparalık hayatınız çok daha başarılı olacak.
Seni var ya seni...
Kanka kimle konuşuyorsun ya?
Hı. E, Alçak bir ruhla.
Ha?
Yani, yani sinirlerim bozuk. Kendi kendime konuşuyorum ya. Boş ver. Ruhsar sana yalvarıyorum. Lütfen ayır artık bizi. Ayır ya.
Hmm, bunu iki kafadan çapkınlık yapmadan önce düşünecektiniz canım. Cezanı çekeceksin, işte o kadar.
Ha?
Oh!
Ya bir şey yapacakken önceden haber ver kanka.
Pardon kanka. E, efendim?
Mazhar, dün bıraktığınız reklamı beğenmedim. Gelin de adam gibi bir şeyler yapalım.
Peki tamam Önder Bey.
Ha, e, Müfit'i arıyorum eve cevap vermiyor. E, yakınında bir yerdeyse onu da al gel.
E, Müfit yakınımda Önder Bey. Hem de oldukça <laughs> yakınımda. Peki efendim görüşürüz.
Ne oldu kanka?
Önder Bey hazırladığımız reklamı beğenmemiş gidip yenisini hazırlayacağız.
Aa, böyle mi gideceksiniz abi?
Salak başka çaremiz mi var? Durumumuzu gizlemeye çalışacağız artık. Hadi yürü kanka yürü hadi.
Tüh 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 tüh. Ay şimdi minik kuşuma kız da bulamam ki ben bu durumda. Yani nasıl evlendireceğim Mazhar'ı? Buldum, buldum, buldum.
Hayrola Menkıbe Hanım ne oldu?
Mazhar'ı evlendiriyorum.
Aa, ama nasıl olur anne? E, Müfit Bey ne olacak?
E ona da bulacağım.
Ne?
E tabii onlar yapışık ikiz olduklarına göre ben de onlara yapışık ikiz kızlar bulacağım.
Mazhar Bey'le nasıl evlenebilirim? Mazhar Bey'le nasıl evlenebilirim? Mazhar Bey'le evlenebilmek için bunun bir yolu olmalı. Ama o yol nereden geçiyor? Ya o yol çıkmaz bir sokaktaysa ben o yola nasıl gidebileceğim tek başıma? Ya kötü yollara düşersem? Evet. Şimdi elimizdeki verileri böyle ortaya koyalım. Evet, bu benim sevgilim olan Mazhar Bey. Bu da kısa boylu olan Müfit Bey. Yani Bodur Müfit Bey. Şimdi benim Mazhar Bey ile evlenebilmem için bu bodur olan Müfit Bey'den Mazhar Bey'in yapışık ikizi olduğu için bunlardan ayrılması gerekiyor. Şimdi bunu ortadan kaldırıyoruz. <laughs> Acıdı değil mi? Ha. Evet şimdi o bodur Olan Müfit Bey'i böyle ortadan kaldırıyoruz. Bu sefer de Mazhar Bey benimle evlenmek durumunda kalıyor. Değil mi Mazhar Bey? Canım Mazhar Bey. Benimle evlenir misiniz Mazhar Bey? Evet, evet ben de evlenirim. Siz benimle evlenir misiniz? Evet ben de evlenebilirim.
Ha kanka, kanka e, a- ajanstakilere yapışık olduğumuzu söylemeyelim. Bir de üç saat durumu o salaklara anlatmak zorunda kalmayalım.
Ee, iyi de peki nasıl belli etmeyeceğiz?
Canım hep birlikte olmaya gayret ederiz. Beraber çalışırız olur biter.
Ha, e, zaten başka bir şansımız yok ki kanka.
Doğru lan. 40 yılda bir kafan çalışsın. Hadi yürü yürü. Çok konuşma hadi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Önder Bey de sizi soruyordu.
Hayrola çocuklar? Allah muhabbetinizi arttırsın. Pek sıkı fıkısınız.
Ne biz mi sıkı fıkıyız? Ee, duydun mu biz sıkı fıkıymışız sıkı.
Aa, öyle miymişiz Fıkı?
Öyle diyor sıkı.
Aa, o şeydendir Fıkı.
Nedendir bir şey bulamıyor musun sıkı?
Ee, düşünüyorum Fıkı bulacağım.
Ee, sıkı düşünüyor bulacak sıkı.
Sıkı düşünürüm. Ee, cevap veriyorum Fıkı.
Evet, e, cevap veriyor sıkı.
Evet, e, şimdi biz dün e, Fıkı'nın bilgisayarına çalıştıklarımızı kaydettik de...
Evet.
e, onlara bakacağız, öyle değil mi Fıkı?
Ee, Öyle sıkı.
Evet.
Tabii canım. Ondandır. Yani yoksa yapışık ikiz olduğunuz için yan yana değilsinizdir herhalde. Öyle değil mi?
Mazhar, Müfit, ne oldu şu yapıştırıcı reklam işi? Adamlar bizden haber bekliyorlar. Eğer doğru dürüst bir şeyler bulamadıysanız sizin ikinizi de bu şirketten kovarım. İkiniz bile bir saniye duramazsınız. Anlaşıldı mı?
Zaten bize ayrı ayrı işten atmanız pek mümkün değil Önder Bey.
Çünkü biz yapışık ikiz olduk Önder Bey.
Bravo! Bravo! Tebrik ederim. Reklam böyle olur işte. Gelin sizi bir öpeyim. Yapış yapıştırıcılarıyla yapışan her şey yapışık ikizler gibi olur. Ha! Kutlarım sizi çocuklar. Ah! Karlı kayın
Vay be. Arkadaşlar nereden aklınıza geldi böyle bir fikir?
Oğlum bize sıkı müfitle fıkı mazhar demişler. Biz bulamayacağız da kim bulacak? <laughs> Öyle değil mi sıkı?
E, tabii ki Fıkı.
Peki böyle yapışık ikiz gibi olmayı nasıl becerdiniz?
Nasıl olacak? Akıllım. Aramıza yapış yapıştırıcılarından sürdük, şak diye yapışıverdik.
<laughs> Kanka benim karnım acıktı ben yemeğe çıkıyorum ha.
Ben de acıkmadım
O zaman görüşürüz bu. Ha?
Ben de acıkmışım meğer. <laughs> Beraber çıkalım.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Oluyor mu?
Oluyor. Hadi yürü kanka.
İşte beynimi tam kapasiteyle çalıştırıp Müfit Bey'i de ortadan kaldırmanın zamanı geldi. <laughs> Çok zekiyim Allah'ım. <laughs> Aa, Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Müfit Bey'i ben bu fare zehriyle öldüreceğim ama e, Müfit Bey bir fare değil ki. Evet, ilk önce onu ameliyatlı fare yapmam gerekiyor. Evet, Müfit Bey'i ameliyatlı fare yapmak gerekiyor. Yo, şimdi insan zehri diye bir şey olmadığına göre Müfit Bey'i ben bu fare zehriyle öldürebilirim. Evet, evet. Müfit Bey'i fare zehriyle öldürmenin zamanı geldi. Hadi bakalım Reyhan iş başına.
Oh. Oh, vallahi ucuz atlattık ha kanka.
Yani şu yapıştırıcı reklamı kurtardı bizi ha.
Vallahi Hızır gibi imdadı yetişti. ha. Gel şöyle gel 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 gel. Al.
Ay, kanka be.
Ah.
Ya ya ben artık hiç tek başıma böyle tek kişilik koltuklara, sandalyelere oturamayacak mıyım ha? Ya da böyle dolmuşta asansörde bir kişilik yer kaldığı zaman binemeyecek miyim?
Merak etme merak etme. Geçici bir durum bu. Cezamız yakında bitecektir.
Ceza mı? Ne cezası?
Ee, Yani şey diyorum yani bu durum şey olmuştur. Yani Allah bizim cezamı ver cezamızı vermiştir. Ceza, ikimiz de cezamızı vermiştir o.
Selam. Ben geldim sevgili birleşmiş kankalar. Hı.
<laughs> Aman ne komik. Maymuna çevir istersen bizi. Çok daha eğlenceli olur.
Kimle konuşuyorsun sen yine?
Ha, şey.
Zamparalık yapıp eve kadın getirmek neymiş öğreniyorsun canım. Bu senin ve seni yoldan çıkaran arkadaşının cezasıdır. Benim eğlencem değil vallahi.
İyi tamam peki. Ne zaman bitecek bu ceza?
Bilmem canım ne zaman isterse o zaman bitecek.
Ben telefonun çaldığını duymadım ama.
Ha ben de duymadım canım ama. Şey...
Minik kuşlarım. Minik kuşum ha. Ah, İki kişi kalkıp yorulmayın diye zili çalmadım.
İyi yaptın anne sağ ol.
Sadece bu kadar değil. Düşünceli anneciğin daha fazlasında düşündü, taşındı, araştırdı ve size Süher'le Güher'i buldu. Gelin kızlar gelin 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 gelin.
Selam.
Aa, Selam selam.
Olamaz resmen gidip bulmuş.
Süher'le Güher de sizin gibi yapışık ikiz. Yani onlarla gönül rahatlığıyla evlenebilirsiniz.
Pes vallahi anne. Yani biz yapışık beşiz olsak gidip yapışık beşiz kızı bulup getireceksin ha.
Uy, gıcık kadın. Mazhar tekken evlenemiyor da yapışık ikizken mi evlenecek?
Evet evleneceğim.
Ha, ciddi olamazsın.
Hmm, sen bizi ayırma da görürsün. Eğer bizi hemen ayırmazsan bu kızlarla evleniriz.
Beni tehditle korkutamazsın canım.
Ee, öyle mi? Görürsün sen. Ee, anne biz bu kızlarla evlenmeyi kabul ediyoruz.
Aa, saçmalama Mazhar tek başına karar veremezsin. Ya ben evlenmek istemiyorum.
Konuşma lan sen.
Hadi be.
Sus.
Müfit Bey oğlum bak nikahta keramet vardır hem kim bilir belki de bu şekilde düzelebilirsiniz bile.
Hmm, onlar düzelmeyecek ama kızlar için aynı şeyi söyleyemem.
Aa, aman tanrım ayrıldık. İnanamıyorum. Mucize.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Ay, ay, ay bunlar ayrıldı ayol.
O halde bu iki salakla evlenmemize gerek kalmadı artık.
Tabii ya gidelim de kendimize tek tek kocalar bulalım.
Aa, du- durun kızlar. Ay kızlar nereye gidiyorsunuz? Dur. Aa, ay gidiyorlar. Tüh, yani şu işe bak. 40 yıllık yapışık ikizlerin şu an ayrılacakları.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Merhabalar. Ben geldim.
Bir bu eksikti yani.
Evet evet ya bir sen eksiktin ya.
E ben geldim.
E tamam be geldi sen geldin mi? Aa!
Ne oldu? Burada herkesin siniri ve morali bozuk gibi.
Evet Reyhan, neşeli olmak için biz bir sebep göremiyoruz. Sen görüyorsan bir zahmet bize de söyle.
Durun ben size hemen içecek bir şeyler getireyim.
Bana şantaj, tehdit gibi şeylerin sökmeyeceğini umarım anlamışsındır sevgili kocacığım.
Tamam Ruhsar tamam. Pes ediyorum, pes diyorum ve başka bir şey demiyorum. Lütfen bizi ayır.
Ne?
Hayır.
Bu konuyu biraz düşüneyim de sonra bakarız bir çaresine.
Buyurun kolalar geldi. Hayır o sizinki değil.
Ne be? E, Ne?
Buradaki.
Ama ne fark eder ya kola koladır işte.
Olsun ben kolaları herkesin asit zevkine göre ayarladım.
Benimki hangisi Reyhan?
Bu.
Hangisi?
Şu.
Şu tamam aldım.
Buyurun Menkıbe Hanım teyzeciğim bu da sizinki.
Hangisini alacağım bu mu?
Bunu alacaksınız. Bu da benimki.
Ah,
Ah ka- ka- karnım karnım ağrıyor çok kötü karnım.
ah,
Ah, ah.
Boşuna numara yapma yemezler canım.
Kusacağız galiba.
Ay ne oldu bunlara oğlum ne oldu?
Aa, hadi Müfit Bey neyse de Mazhar Bey'e ne oluyor ki?
Görmüyor musun kızım bunlar yapışık ikizler. Birine bir şey oldu mu öbürüne de aynı şey oluyor haliyle.
Ay ciddi mi?
Allah. Ay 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 yok yavrum yok yavrum.
O halde Mazhar Bey de.
Dur çaresine bakacağız şimdi. Evladım durun. Bah ya ay ne yapsak acaba? Yo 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 çık anne dur bir, bir çare bulacağız dur bir şey yapacağız.
Kusacağım. Kusacağım.
Aa yeter artık be kesin şu numarayı.
Geldim. Geldim. Geldim hadi yiyin. Yiyin.
Aa hayret yani bu salaklığına nasıl aklettin bunu?
Yiyin. Yiyin Mazhar Bey.
Hadi yiyin yiyin. Ver ikisine de ver ver.
Sen de ye.
Ha, yiyin yiyin ye çocuğum ye çocuğum ye.
Ye al al.
Ah minik kuşum ye. Ver ver kızım çabuk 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 sallanma.
Oh, oh biraz, biraz iyi geldi.
İyileşti mi?
Sağ ol Reyhan.
Hmm, teşekkürler Reyhan.
Ah, Vallahi senin sayende ölümden kurtulduk ya.
Rica ederim. <laughs> Sizi ben kurtardım.
Evet hayatımızı kurtardın. Anne ben bir karar verdim. Birileri beni yapışık ikiz yaparak öldürmeye çalışırken birileri de kurtarıyorsa... e, karar veriyorum Reyhan'la evlenmek istiyorum.
Yaşasın!
Kanka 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 nasıl olur ya? Yani biz böyle yapışıkken nasıl evlilik hayatı yaşar?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Demokrasileri ona binaenaleyh çare bulunur kanka.
Evet, çare bulunur.
Aferin sana minik kuşum, aferin sana. Çok yerinde bir karar verdin. Hadi hemen vakit kaybetmeden nikah işlemlerine başlayalım.
Olmaz olmaz.
Aman tamam tamam be cezanı bitiriyorum ama sen de şu salakça evlilik fikrinden hemen vazgeç.
Ne oluyor anlamıyorum. Neden olmuyor ya?
Bana bak Ruhsar bizi hemen düzeltmezsen yemin ederim Reyhan'la derhal evleneceğim. Çünkü bu, bu belayı başıma sen sardın.
Hay aksi ya. Hemen gidip gözüm abladan yardım isteyeyim.
Bu yapışık ikiz yapma sihirini 24 saat içerisinde sona erdirdin erdirdin. Eğer erdiremezsen bir yıl beklemek zorundasın Ruhsarcığım.
Ne? Olamaz. Mahvoldum. Ne yapacağım ben şimdi?
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet efendim siz. <laughs> siz Menkıbeoğlu Mazhar ve siz Kamiloğlu Müfit. Satılmamış kızı Reyhan'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Beni.
Ben mi? Benim ne alakam var canım? Bu evlilik beni ilgilendirmiyor ki.
Aman Müfit Bey olur mu efendim? Sizi de çok ilgilendiriyor. Anatomik açıdan sizi çok ilgilendiriyor. Mazhar Bey'in yapışık ikizi olarak sizin de fikrinizi almak zorundayım. Ne yapayım?
Evet de olsun be kanka.
Ay pek aman evet evet evet.
Ha, durun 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 öyle hemen sevinmeyin. He, bugüne bugün tam 164 kere de nikahınızı kıyamadım. Öyle deli görmeden paçaları sıvamayın.
Müjde Ruhsarcığım müjde.
Ne müjdesi gözüm abla?
Mazhar'ı eski haline döndürmek için bir yıl beklemek zorunda değilsin. Sihirden sorumlu öbür dünya bakanı az önce bu maddeyi yürürlükten kaldırmış.
Sahi mi söylüyorsun?
Elbette sahi.
O halde ben de hemen gidip Mazhar'ımı ayırayım.
Siz satılmamış kızı Reyhan, Menkıbeoğlu Mazhar'ı ve onun yapışık ikizi Kamiloğlu Müfit'i yanında eşantiyon olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Ay, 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 ay. <laughs> o halde ben de sizi belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak...
Aa biz ayrıldık. Nasıl oldu bu ya? Bak bak bak. Bu durumda ben de doğal olarak ne yapıyorum?
Evlenmekten vazgeçiyorsunuz, e, bildim mi?
Evet bildiniz nikah memuru.
Cezam bitti hayatım.
Hey büyük Allah'ım şunları on saniye sonra ayırsaydın ne olurdu sanki?
Şimdi birazdan senin cezan başlıyor.
Cezam mı nasıl yani?
Ben şimdi sana gösteririm.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.